Sakarya Ovası'nın verimli topraklarında özenle seçilmiş çekirdeklerin ekilmesiyle başlayan bal kabağının üretim serüveni aylar süren titiz bir bakım sürecinin ardından hasatla taçlanıyor. Yaklaşık altı aylık yetişme sürecinin sonunda tarlalarda olgunlaşan bal kabakları tek tek kesilerek özenle römorklara yükleniyor. Hasadın ardından bir süre güneş altında bekletilerek kabuk ve iç kısmının olgunlaşması sağlanıyor. Bu aşamadan sonra depolara taşınan kabaklar sınıflandırılıp satışa hazırlanıyor. Usta ellerde tatlıya, çorbaya, lokuma, marmelata ve reçele dönüştürülen Sakarya balkabağı beyaz elmas olarak da adlandırılıyor. Yalnızca Türkiye'de değil, yurt dışı pazarlarında da büyük ilgi gören bu özel ürün hem sofraları süslüyor hem de bölge ekonomisine katkı sağlıyor. Lezzeti ve aromasıyla ön plana çıkan coğrafi işaretli Sakarya balkabağı tarladan sofraya uzanan yolculuğuyla şehrin tarımsal markaları arasında yer alıyor. Kabak ekimi ve hasadından bahseden çiftçi İslam Aksoy şöyle konuştu.
Burada. Önde. Sen çıkan dışı yeter bana.
Ha?
Evet sen
Çıkarım.
Ürünler, başka malzemeler yapılıyor abi.
Başta tatlı yapılıyor tabii. Daha
Burada. Önde. Sen çıkan dışı yeter bana.
Ha?
Evet sen
Çıkarım.
Ürünler, başka malzemeler yapılıyor abi.
Başta tatlı yapılıyor tabii. Bu seneki durum hava şartlarından dolayı bu yaz çok kurak gitti. Yani kaç senenin kurağı bu sene oldu. Verimler e, düşük biraz. Tabii sulama yapılan yerler, gübresini düzgün, düzgün atılan yerler, kabaklar daha verimi daha güzel. Ama geçen senelere göre bu sene verim daha düşük. Kuraktan sebep boyutunda düşüklük olur ama sulama yapılırsa bu değişmiyor. Kurak hava, kabak sever kurak havayı. Sulama da yapılırsa kabaklar daha güzel olur. Ton olarak yani şöyle diyebilirim, bir dönüm bir ton da çıkabilir. beş tona kadar aldığımız da oldu. Geçen seneye oranla yani tam iki katı arttı tarla fiyatı. Şu anda mesela fiyatlar on beş lira civarı tarlada kabakların. Tabii alıcıya bu tarla fiyatı, pazardaki haldeki fiyat farklı olur. Pazarda biraz daha yani yüksek olur. Buradan başka illere de buranın Adapazarı kabağının tohumu gidiyor. Adapazarı kabağı diye satılıyor diğer illerde de. Buranın hava şartları, iklim koşulları, toprağının kalitesi bundan sebep. Valla buranın tatlısı tabii kabağının ilk başta güzel olmasından kaynaklanıyor. Ayrıca ondan sonra pişirmesini ustalığa bağlı yani bu da. Pişirmesini bildikten sonra kaliteyi yakalarsın. Kabağın ekilişi Mart ayının son haftası başlıyor. Nisan ayının sonlarına kadar Adapazarı'nda kabak ekilişi yapılıyor. Hasat dönemi Eylül'ün yirmi birinden sonra, yani yirmi birinde tarlada saplarını kesmeye başlıyoruz. Ekim ayının sonlarına kadar tarladaki serüven devam ediyor. Şu anda serüven devam ediyor. Sakarya'mızın coğrafi işaretli kabağının tarladan sofraya serüveni başlamıştır. Tek taraftan devam ediyor. Oradan şurayı da ezecek, buraya gelecek sonra.
Manda kaymağımızı şöyle alalım. Kabak tatlısında olmazsa olmazlardan bir tanesi manda kaymağı. Sütünden de şöyle bırakalım. Ceviz. Bizim Taraklımızın cevizidir. Üzerimizi de tahinle buluşturalım. on altı var.
Aynen dokuz on altı.
iki bin yirmi beş sezonun ilk mahsullerini tarladan topladığımız tezgahlarımıza, e, dükkanımıza getirdik. Tezgahlarla buluşturmaya başladık. Bu zorlu süreçte topladığımız kabakları, elm-, yani biz kabak tatlısı diyoruz ama bizim burada işletmemizde elmas diye geçiyor. Biz şimdi onları burada dilimledik, güzelce soyduk ve sofralara değerli misafirlerimize sunmaya başladık. Evet, ürünlerimiz, e, tabii Sakarya ulaştı. Türkiye'nin her bir tarafına ulaştı. Tabii dünyanın her bir tarafından sırf bu kabak tatlısı yemek için, lezzeti tatmak için gelen misafirlerimiz var. Tabii bunlar da bizi mutlu ediyor, onur ediyor. Sakarya'mızın böyle yöresel coğrafi lezzetini en güzel şekilde burada sunup hazırlamak bizleri onur ediyor.